Sevgiallı Tarifler kanalından herkese merhaba. Bugün birlikte çikolatalı muzlu magnolia yapıyoruz. Öncelikle tariflerimi beğeniyorsanız kanalımın gelişimi açısından abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Gelin birlikte tarifin detaylarına geçelim. İyi seyirler. Yaklaşık bir litre süte iki yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı buğday nişastası, bir su bardağından daha az toz şeker ve bir yumurta sarısı ekleyerek koyulaşana kadar çırpalım. Koyulaştıktan sonra bir paket vanilya eklemesi yapıp soğumaya bırakalım. Muhallebimizin sıcağı çıktıktan ve soğuduktan sonra bir paket sıvı krema ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Farklı bir kapta yaklaşık beş yüz milim sütle bir paket çikolatalı sosu güzelce karıştıralım. Çikolatalı sosumuz hafif katılaştıktan sonra içerisine yaklaşık altmış gram kadar bitter çikolata ilave edelim ve eriyene kadar karıştıralım. iki paket burçak bisküviyi rondodan geçirerek un haline getirelim ve kaplarımıza ikişer kaşık olacak şekilde yayalım. Ardından dilimlediğimiz muzları dizelim ve orta alana ikişer kepçe muhallebimizden ekleyerek üzerine tekrardan burçak bisküvisi ekleyelim. Üst alanlarımızı biraz düzenledikten sonra hazırlamış olduğumuz çikolatalı sosumuzu güzelce her alana denk gelecek şekilde yayalım. Herkesin afiyetle yiyebileceği bu tarifi evde kolaylıkla yapabilirsiniz. Gerçekten asla zor değil. Çat kapı gelen misafirlerinize bile yaklaşık kırk beş dakika bir saat aralığında yapıp ikram edebileceğiniz tarzda bir tatlı. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Yorumlarınız benim için çok değerli. O yüzden denerseniz yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.